Harcamak. Gerçekten 900 milyon tuttu mu acaba? İnsan da bir merak ediyor onu. Yo, çökmediniz, ben şu an görüyorum sizi bebekler. Görüyorum. Bakın.
İçin istekte bulundunuz ama ilk defa bir dizinin yayınlandığı platform için eleştirme isteği geldi. Yani ben de en azından Exxen'de yayınlanan dizileri konuşuruz diyordum ama platformun kendini eleştireceğimiz hiç aklıma gelmemişti. Tabii ki bu videoyu herhangi bir markayı kötülemek ya da oradaki içerikleri değersizleştirmek için değil, kullanıcıların bildiğim ve gördüğüm düşüncelerini benimkilerle birleştirip yapıcı yapıcı eleştirmek için yapacağım naçizane.
Nice.
Yani kanalı da olan bir izleyici olarak. Bunu da ismi geçecek olan kişilerin eleştiriye açık olduğunu düşündüğümden yapacağım. Yani İnşallah öyledir diye.
Hadi bakalım. İnşallah.
Öncelikle neden dijital platformlar bu kadar arttı derseniz artık sürekli olarak izleyicisini, dolayısıyla da reklam verenleri sosyal medya fenomenlerine kaptıran televizyonculuğun ne hale gelmeye başladığını bilmiyorsunuz derim. Ha, ne hale gelmiş? Ha, yani illa göstereceksiniz değil mi? Görelim.
İstanbul 14, 9 çok bulutlu, dikkat edin. Çanakkale 14, 6 bulutlu.
Evet, az önce seyrettikleriniz bir standart değil ama başlangıç. Ve gerçek bir televizyon kanalında yayınlanan gerçek bir hava durumu.
Ne o?
E tabi sonuçta televizyon
Hangi kanalın hava durumu? Şaka değil mi bu? Hangi kanal? Lütfen birinin bunu çok acil söylemesi lazım. Çok saçma. Neden abi?
Gerçek bir televizyon kanalında yayınlanan gerçek bir hava durumu. E tabi sonuçta televizyon dünyasında hayatta kalabilmek, bir adada hayatta kalabilmek için kukaları devirmeye benzemiyor.
Şoktayım.
Gerçi kuka devirince televizyonda da kalınıyor ama o başka bir konu. Yani özetle birileri hariç birçok televizyon patronu hala bunu kabullenmese de kaset ve VCD nereye gittiyse televizyon kanalları da oraya gitmeye başladı. Orada kalanlar neyi izliyorsa hiç riske girmeden onları vermeye devam ediyor.
Doğru.
Yani Anadolu'da ocakta yemeği, elinde örgüsü olan teyzem Mandalorian istiyor da televizyon kanalları gıcığına gelini mutfakta veriyor değil. İşte bu yüzden de dijital platformlara kavimler göçü devam ediyor. Şimdi gelelim Exxen'le ilgili eleştirilere. Sosyal medyada gördüğüm kadarıyla en sık yapılan eleştirilerden biri
Bu mu Netflix'e rakip olacakmış? Hı?
tadındaki eleştiriler. Yani bilmiyorum işlerin hiç öyle bir amaçları var mı ama hakkını verelim. Bu platformu kuranların kendi cümlesi değildi o. Tıklattıran bir magazin cümlesiydi. Acun Ilıcalı Netflix'e rakip oluyor. Hı hı. Blue TV ile Puhu TV'de makyaj kanalıydı ya. Gelelim bir başka yanlış anlaşılan duruma. Bu platform ve içinde olan bütün içerikler 900 milyon TL'ye mal olmadı.
He?
Platformun bir yıllık bütçesi 900 milyon TL. Zaten platforma 900 milyon TL harcanmadığını anlamak için FIFA oynamaktan sıkılıp gerçek futbol takımı alacak kadar parayla haşır neşir olmanıza gerek yok. Siteye girip teknolojik altyapısını görenler, televizyondan nasıl izlenir diye sorunca HDMI kablonuzun bir ucunu bilgisayarınıza, diğer ucunu televizyonunuza takın cevabı alanlar anlamıştı zaten. Hah, video bir anda asıldı.
Bu soruldu mu?
Evet, platform ilk baştaki yoğunluğa dayanamadı ve çöktü. Çökmesi de gayet doğal. Şimdi yazılımcılar kusura bakmasın ama ne Türkiye'deki iş gücü ne de Türkiye'nin internet altyapısı O Ses Türkiye'nin yılbaşı programındaki 4 saatlik Exxen tanıtımını ve aynı anda alınan 20 tane YouTube fenomeninin hayran kitlesini kaldıramazdı, kaldıramadı. Peki fenomenleri tek tek almaya ne oldu derseniz sanırım şöyle oldu.
Çöktü mü? Çöktü.
Şimdi Acun Bey, bizim bir fikrimiz var. Şimdi artık gençler YouTube izlediğinden oradaki fenomenleri bizim platforma katalım diyoruz. Fenomenleri mi? Takipçilerini. Tamam, alın. Hangi fenomenleri? Yok, YouTube'u komple alın. Durum böyle olunca Exxen'de çöktü ve çok da fazla eleştiri aldı. Ama cidden oradan eleştirmesi kolay. Sıkıysa sen yap diyenler bu kez haklı çıkabilirler.
Vay anasını, güzel ama yani kitlesini taşımış herkes.
Zaten biz de dizi izlenebilen değil de dizi eleştirilebilen bir platform yaptık, bir story ile çöktü. Yani cidden tebrik etmek gerek. Hem girilen yolun zorluğu hem de masrafı düşünüldüğünde. Çünkü internetten yayın göndermek Çamlıca'ya çanaktan bir tane sinyal göndermeye benzemiyor.
Evet, ben Kütahya'dan dünyaya 3000'le gidiyorum mesela. <laughs>
Neyse ki internet, player, kodlama ve sunucu altyapımız Netflix gibi olamasa da logoya olan yaklaşımımız onlar gibi olabilirdi. Oldu. Yok, yaklaşım derken benzerlikten bahsetmiyorum. Logoya gerçekten yaklaşmaktan bahsediyorum. Gerçi bizimki biraz sola çekiyor ama. Bir de şimdi genç kitle yorgan altında Netflix izlemeye alışkın. O karanlıkta böyle cayır cayır bir sarıyla başlayacaksa her şey, bu gözlük öyle öyle takılıyor. Netflix açılırken ses çıkarıyor. Bizimki niye çıkarmasın? Netflix tadum şeklinde böyle tadayı anımsatan bir sesle açılırken Exxen'de de bu açılış sesi sanki diziye değil de daha çok Elm sokağına giriyor gibi.
Ya!
Ama bunların hepsi ilklerin
Ya nereden bulacağız? Ben bilmiyorum seslerini. Vallahi seslerini bilmiyorum. Seslerini bir şekilde duymam lazım. Çatlarım ben merakımdan. Nasıl acaba?
günahı olmaz tadında çok yakında düzeltileceğine inandığım şeyler. O zaman geçelim en çok eleştirilen kısımlardan birine. Yani Amazon Prime Video gibi bir platform Amazon'dan ücretsiz kargo ile birlikte
Efendim burada Amazon Prime'la ilk ay ücretsiz, ikinci ay 8 liradan abone olabilirsiniz. Teşekkürler.
reklamsız 8 TL iken bazı firmalar üzerinden Netflix'e verdiğiniz paranın yarısını geri alabiliyorken nasıl oluyordu Exxen reklamlı 10 TL olabiliyor eleştirilerine.
<laughs> Hiç demiyorum demiş olayım. Ben de bir kere diyeyim ne?
Bazı oluyordu
Şu çok komik bu arada ya. RKLM var.
RKLM yok. <laughs>
Exxen reklamlı 10 TL olabiliyor eleştirilerine. Bazıları da demiş ki
Yani 10 TL'de veremiyorsanız.
o zaman bir de hesabı şöyle yapalım. Herkes Netflix dizilerinden konuşuyor. Ben de geri kalmayayım dedin. Hop 18 TL. Amazon'da da sağlam diziler var hem de ucuz dedin. 8 TL. Blue TV sağlam yerli diziler yapıyor dedin. 23 TL. HBO dizileri varmış of of dedim. Bein Connect aldın 15. Bir de arkadaşın geldi dedi ki kızım Cemal Can Canseven var. Ne var? Cemal Can Canseven. Hop gitti 10 TL daha, o da reklamıyla alırsan. Reklamsız 20
Ram Cemalcan Canseven var. <laughs> Ya Johnson Canseven.
TL. Oldu mu sana 84 lira? Hadi diyelim sadece Exxen aldınız.
Ay.
Gel de şimdi kredi kartı için anlat anana babana Cemal Can Canseven'i.
Çok iyi.
Baba kredi kartından 10 TL çekebilir miyim? Özel bir online ders var da.
Ha ne dersi?
Dans.
Bu arada yalan yok. Yani Amazon Prime'ın patron çıldırdı fiyatına bakmazsak, reklamlara da takılmazsanız az önceki fiyatlara bakıldığında 10 TL fena değil. Ama 20 TL reklamsız da yeni bir platform için yüksek bir rakam. Tabii ki Exxen bedava olsaydı demiyorum.
Yani.
Her işin bir bedeli var. İyi bir içeriğe ulaşmanın da olmalı elbette. Ama naçizane madem gençler hedef daha kolay ulaşılabilir olması adına neden bir GSM operatörüyle anlaşılıp fatura ya da kontör sistemiyle ödeme alınmıyor diye sorarsanız bakın bakın benim de aklıma ne geldi. Dünya devi Netflix bile Türkiye'ye ilk geldiğinde Vodafone'la bir anlaşma yapmıştı. Ve ben de öyle abone olmuştum.
Evet.
Hatta girdiğimde ilk izlediğim dizi de Stranger Things'ti.
Biz de, biz de.
Bak bu eleştiri değildi. Valla. Bu arada evet, insanlar her geçen gün başkasının
Biz de bu arada Batu'yla öyle. Batu Vodafone'luydu. Batuhan'ın Vodafone'uyla biz de şey olmuştuk. İlk Netflix izlemeye başlamıştık. Hatta Batuhan şey demişti, onu hatırlıyorum. Ya demişti Netflix diye bir olay varmış Pelin. Hani ona bakalım mı edelim mi falan. Dedim neye benziyor işte filmizle.com gibi ama farklı farklı <laughs> filmler var.
yayın akışına bağlı kalmadan ne zaman ne isterlerse izleyebildikleri bu mecralara kayıyorlar. Peki neden Netflix bu kadar popüler derseniz, insanların televizyon ya da YouTube kanallarında izleyemedikleri kadar cesur işlerin barındırılıyor olmasından. Gençlerin de henüz Exxen'in olmadığı Android telefonlarını alıp yorganın altında karargah kurması da işte ondan. Tabi burada şimdi kimse Exxen'in de o kadar cesur olmasını beklemesin. Başkası yapınca yabancı zaten hep yapıyor düşüncesiyle yoğrulduğumuzdan bize cesaret de bol gelebiliyor. Kaldı ki işin içinde yine reklam verenler olduğundan o cesaret biraz uzakta sanırım. Ama sonuç olarak Exxen her zaman çok konuşulan bir platform olacak. Ha siz o amuda kalkıp kafa üstü 80 almam diyenlere de bakmayın. Ama en nihayetinde iki platformun da sektöre katılması inanın mutlu etti beni. Çünkü bu platformlar Kapadokya'da töre var diye kaktırmayan daha fazla dizi demek.
Doğru.
Aşiret, töre, numus, intikam deyip insanın kökenini sömürmeyen daha fazla dizi demek. Gözyaşından reyting damıtmayan daha fazla iş demek. Ve daha da önemlisi piyasada tutunabilmek, yani para kazanabilmek için 2,5 saatlik dizi çekmek zorunda kalmayan daha fazla set çalışanı demek. Ha bir de bize de Daha fazla video demek. E tabi şimdi bir sihirli annem olsa almaz mıyız?
<laughs>
Cemal Can Can Seven.
Bu çok iyi.
Cemal Can Can Can.
Bu çok iyi ya.
Cemal Can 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 Seven. Bir canı fazla mı oldu?
İntikam. İntikam. Allah'ım ya. Öf. Vallahi gerçekten katıl butonum sonuna kadar helali hoş olsun ya. Helali hoş olsun ya. <laughs> Çok çok iyi yapıyor. Bence işini çok çok iyi yapıyor. Bayılıyorum ben. Hakikaten.